bir, iki, üç. Şarköy elli dokuz. Şarköy elli dokuz.
Şarköy elli dokuz.
Şarköy elli dokuz.
Selamünaleyküm. Şarköy'den hepinize sevgiler, saygılar. Bugün bisiklet turu yapacağız Gelibolu'ya. üç, altı, yedi kişiyiz. İnşallah keyifli, kazası belası bir tur olur. Hazır mıyız abiler?
Hazırız. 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 Hazırız.
Turumuza.
Bomba gibi.
Evet, çıkabiliriz o zaman.
Hadi bakalım.
Let's go mu diyorlar lan?
Nereye çıkıyoruz?
Let's go mu diyor? Let's go. Hadi bakalım. Let's go olmasın da satış yapmayalım. <laughs>
Bir kişi eksik burada sanki ya.
Ne gibi?
Ben dün...
yedi kişiydik. Evet.
Ha tamam, Mert gelecekti Mert.
Met gelmeyeceğim dedi. İstanbul'a gidiyorum dedi. Hadi çıkalım arkadaşlar.
Ne yapacaktı yani bakarak.
Yıldızın barışmadı senin onunla ya.
Hadi gençler.
Ama klarnet gibi düşün böyle.
Evet arkadaşlar. Bugün uzun bir tur yapacağız. Ortalama yüz yirmi yüz otuz kilometre kadar turumuz sürecek. GELİBOLU. Biraz bayırlarımız falan fazla olacak. Gayet güzel, keyifli tur olacağından eminim çünkü çok güzel abilerimiz var içimizde. Turumuz başladı diyelim.
Evet. Gelibolu.
GELİBOLU yolcusu kalmasın.
Hasan Bey, Atletico Madrid gibi olmuşsunuz formanızda.
Evet. Üstü şişhane, altı gümüşhane.
Hayırlı işler o zaman.
<laughs> Ne oldu? üç dörtlerde rotar verdik.
Çorbanı içtin mi?
Çorba içmedim ya.
Tıraş olsaydım bir tane, bir tane bıraksaydım onu.
Ne? Tıraş mı? İki tane bırakacağım da arkadaşım bir kızar diye bırakmıyorum.
Ha, oğlum, olmaz mı?
Evet.
İşte olmayın sonra.
Şarköy elli dokuz, beni bırakmayın buralarda.
Bırakmıyoruz abi.
Burada kuşa yem etmeyin, beni bırakmayın buralarda.
Abi kuşumuz çok ama kurdumuz yok.
Hamsi üskümü miski tamsi.
Gördün mü? As Asmi diyor. Asmi.
Uskumru da gelmiş.
Uskumru da gelmiş, evet.
Hamsi gelmiş.
Balıklar şahane.
Dön gel, dön gel hadi. Eğer bisiklet seviyorsanız, sizler de turlarımıza katılmak isterseniz Şarköy'de turlarımıza katılabilirsiniz. Kanalımızdan, sayfamızdan, Facebook'ta, Instagram'da her yerde varız. YouTube'dan özellikle kanalımıza abone olup videolarımızı takip edip beğeni yorum yaparsanız sevinirim ayrıca. Evet, Şarköy'deyiz daha şu an. Ama yavaş yavaş da olsa gidiyoruz. Bakalım kaç saatte Gelibolu'da olacağız. Saat dokuzda buradan hareket ettik. Hadi bakalım hayırlısı olsun. Tarık, Tarık Bey'i göremiyorum ben. Ha, iki kişi geliyor. Nasıl abi? Mert İstanbul'a gideceğim demişti. Mert bu tura gelemeyecek ama bir sonraki yapacağımız uzun tura geleceğim dedi.
Yo, şey, e, sanki o, o onaylamıştı şeyi. Senin e, anketi.
Onaylamıştı ama yani e, gelemeyeceğini de söylemişti bana. Ona bakarsan Ayhan Bey de gelecekti. Hep geleceğim demişti ama Ayhan Bey de gelmiyor. Lapseki çeşmesi kurnalı kurnalı, aguşumun pıyıkları bormalı bormalı, aman aguş canım aguş, alma iki karı bakamazsın aguş. Lapseki çeşmesi kurnalı kurnalı, aguşumun pıyıkları vurmalı vurmalı, aman aguş canım aguş, alma iki karı bakamazsın aguş. Lapseki çeşmesi kurnalı kurnalı. Hadi yine arkadaşlar, devam mıyız?
Nabız nasıl? Baktın mı nabız ölçer var?
Evet, buraya bir bakalım bir. Buraya bakalım bir.
Yönetmen, yönetmen pozitif.
Şarköy elli dokuz. bir, iki, üç.
bir, iki, üç. Şarköy elli dokuz.
Evet, yola devam. Lapseki Çeşmesi.
Hadi bakayım Agoş. Lapseki mola vereceğiz, yürü.
Aguş. Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Şarköy elli dokuz.
Yürü be paşam be.
Şarköy elli dokuz. Şarköy elli dokuz. Agoş'e selam, yola devam. Şarköy elli dokuz.
Yürü be paşam be. Kayıyor, dikkat, yavaş. Çeşme burası ama Tarık abi yok. Demek ki o kavağa kadar gitti herhalde. O zaman devam edelim abi. Ben Tarık abi buradadır diye döndüm. Tamam, biz çıkana kadar şurada bekleriz onları. Kavağa geldik. Kavak'ta yol çalışması, asfalt yapma çalışması var. Yol yenileniyor. Kavağa girdik. Arkadaşlar arkadan geliyorlar yavaş yavaş. Tarık abi inşallah buradadır. Evet, burada. Sağ ol.
Evet. Şarköy elli dokuz. Selamünaleyküm.
Aleykümselam Dobroski. Uçaklar uçuyor, teyyareler.
Selamünaleyküm. Tarık abi nereye giderseniz seni yakalarız. Sağ ol. <laughs> Arkadaşlar da geldi.
ÇANAKKALE geçilmez.
Biz geçeceğiz. Ha, buradan geçmemiz gerekiyor. Niye kafamı karıştırdın? Gelibolu yolundayız. Bayırları çıktık. Önümüzde az bir yol kaldı. Bilmiyorum kaç kilometre ama arkadaşlar da bayağı geride kaldı. Ben bayırı biraz yüksek çıktım. Tahminimce on sekiz kilometre kalmıştır diyecektim de. Dedim ezbere konuşmayayım. Ezbere de konuşsam oluyormuş. Gelibolu Lapseki şehir merkezi. Hı?
ÇANAKKALE geçilmez.
ÇANAKKALE geçilmez.
Bir tane önde giden ne videom var ne fotoğrafım. Hep arkada, hep arkada.
Var var var. Var var, yalan söyleme. Var. Lapseki çeşmesi kurnalı kurnalı akışımı.
Diyecekler bu adam atıyor atıyor ama hep arkada.
Evet İbrahim abi, Çanakkale'desin. Duygularını öğreneyim.
Yaşasın Şarköy elli dokuz.
Evet. GELİBOLU. Kavuştum sana yıllar sonra.
Eyvah eyvah. Babayı dönelim. Arkadaşlar. Babayı dönelim. Dön dön, soldan soldan soldan.
Bu yarış beni seven dostlarıma hediyem olsun.
Senin çok dostun var mı abi? Hangi birine söyleyeceğiz bunu biz şimdi? Sevenler çok olunca. Kemal abi neydi şimdi bu? Şarköy elli dokuz mu diyorsun?
Şarköy elli dokuz yola çıktık ve şu anda Gelibolu'da vereceğiz.
Gelibolu'dayız.
Gelibolu'nun bekliyor.
Burada eskiden kalma bir ev. Aslında restorasyon yapılsa harika olurmuş ama.
Lapseki çeşmesi kurnalı kurnalı, akışıma bıyıkları vurmalı vurmalı ama. Efendim abi.
Yol yapılmış, güzel olmuş.
Yapılmış evet. Dedim abi ben gelene kadar bütün yapın dedim. Bir daha dedim gelmem.
Sen zaten söyledin ha.
Evet. Ben olmaz dedim yani. İsterim dedim bak. Yarım saat dedim konuşmam. Beni dinlemişler aferin.
Aman Agoş, Cilveli Agoş.
La, öyle Lapseki.
Lapseki Köprüsü.
Çeşmesi lan. Çeşmedi köprü yaptın Lapseki çeşmesi. Sen küçükken böyle dedin Bülent. Evet arkadaşlar. Neredesiniz be?
Vallahi şu an bilmiyorum, Adıyaman'a mı geldik? O taraflardayız ama tam şey yapamadım, çıkaramadım yani.
Yapma be. Adıyaman değildir burası ya. Merhaba.
Keşfetmeye çalışıyorum şu an.
Burası GELİBOLU be.
Keşfetmeye çalışıyorum.
Burası GELİBOLU. Yandan geç.
Öyle mi? Bu kadar gitmemiş miyiz ya?
Tekerlek içine girmesin. He?
O kadar gelmemiş miyiz?
Gelmişiz ya. Gelibolu'dayız. De çöp arabasına denk geldik iyi mi? Bugün geçer miyiz karşıya? Sol serbest mi? Bir dakika. Aferin. Bir saniye. Bir saniye. Hop. Sağdan sağdan. Nazif'in babasının gittiği yerden. Evet. Arkadaşlar Gelibolu'ya geldik. Tayfun Bey Gelibolu'da. Demek ki bisikletten Gelibolu'da geliniyormuş. Bülent sen Gelibolu'dasın be ya.
Ha ben Karadenizliyim de sen yanlış biliyorsun.
Uşağım sen Karadenizli misin?
Rizalıyım.
Rizeli misin? Buraya daha önceden minibüsle geliyorduk, şimdi bisikletle geldik. Yani biraz zorlasak Bursa'ya gideceğiz karşıya geçince. Evet. Evet. Buydu ya. İleride mi yoksa? İlerideydi ya. İlerideydi evet. Bir durak erken durduk. Karşıya bırakalım ya bisikletleri. Buraya. Burayı etkiler mi acaba? Burayı bıraksak. Burası burası. Evet, Gelibolu'dayız.
Daha önce de dediğim gibi hep araçla gelip gittiğimiz yerlerde şu anda bisikletle dolaşıyoruz. Benim için ikinci oluyor bu. Daha önce de GELİBOLU'ya bisikletle geldim. Bu ikinci bisiklet turumuz GELİBOLU'ya. Evet, buradan feribotla karşıya geçiyorsun Lapseki'ye. Orada otobüse biniyorsun Bursa. Bizim burasını sürekli kullandığımız güzergah. Bursa'ya gelip giderken kullandığımız yol. Şimdi şurada bir lokantada yemek yedik. Karnımızı doyurduk. Arkadaşlarla bir yerde oturup bir çay içeceğiz. Biraz dinleneceğiz. Ondan sonra Şarköy'e dönüşte geçeceğiz. Şurada alt tarafta güzel bir yer var. Orada çekebilirsin.
Evet, merhaba. Tesadüf burada karşılaştık be.
Valla.
Nereden geliyorsunuz?
Şarköy'den.
Ha, biz de Şarköy'den geliyoruz.
Ben Sivas'tan geliyorum sandım.
Çok tesadüf oldu be.
Tesadüf mü oldu?
Şarköy'ün neresinde oturuyorsun?
İçinde. Alt kenar orta noktasında.
Deniz kenarında.
Kenarın denizinde.
Kenarında. Denizin içinde hani bir şey var.
Heh.
Balıklı kız var. Orada mı oturuyorsun?
He, onun altında. Suyun düştüğü yerde.
Biz de size çok yakınmışık ya.
Çok bildiğin gibi değil.
Var var.
Çay içeriz be.
Çay içeriz patron.
Çayla bizi be.
Bu arkadaşa verme. Kamerayı alıyor.
Kardeşim bir de açık olsun be.
Aynen.
Kamerayı alıyor.
Tamam abi.
Şarköy elli dokuzda yayın yapıyor.
Kahve ne? Türk kahvesi var mı ya?
Buldunuz benim gibi safı var ya, dalga geçiyorsunuz ya.
Tamam.
En çok da bu yapıyor.
Benim gibi safı buldunuz, eğleniyoruz.
Sen nereye geldin?
He?
Nereye geldin?
Elespitle.
Yani bu ne? Ne yakıyor bu?
Orada alet alet.
Ne yakıyor bu?
Seyret mi geldin?
Kurşunsuz mu?
Koşarak.
Ne yakıyor bu Hasan Bey?
Uçarak.
Evet. He?
Ne yakıyor seninki?
<laughs> Benimkisi bu şey yakıyor. Kalori yakıyor.
Taban oil.
Ne oil abi?
Taban oil.
Tavan oil yapıyor.
Arkadaşlar nereye geldik?
Benim bildiğim kadarıyla
bir, iki, üç. Şarköy elli dokuz.
elli dokuz.
Teşekkürler. Evet, dönüşe geçiyoruz. Ee, çarşı içinden yukarı çıkalım.
Aa, şuraya bak ya. Hasan. Evet Tayfun.
Evet.
Tayfun. İn bisikletten abi, şuradan bir, bir poz rica ediyorum özellikle abi. Şuradan şu Boğaz kö- köprü çıksın.
Tamam.
Yine burası yine böyle arkadaşlar.
Tek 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 tek.
Abi manzara çıkmaz.
GELİBOLU turumuzun sonlarına yaklaşıyoruz. Gerçi Kavak'tan sonra daha Şarköy'e kadar yolumuz var ama olsun, buraya kadar geldik. Şarköy yolumuz buradan ayrılıyor. Ana caddeden Kavak istikameti. Ondan sonra Şarköy. Motorcular ve bazı bisiklet meraklısı arkadaşlar arabalarıyla selam veriyorlar bize.
Şarköy elli dokuz. Dağların aslanı Şarköy Hasan elli dokuz.
Yürü be koçum, ki tutar seni be.
Ben de buradayım. Sağ ol Hasan'ım, sağ ol.
Evet arkadaşlar, dönüş yolundayız. on altı kilometrenin altına düştük. Şarköy'e az bir yolumuz kaldı.
Evet.
Yalnız bayırlarımız var. Bayırları çıkmak biraz meşakkatli oluyor ama kavgada yumruk sayılmaz değil mi? <laughs> Tarık abi.
Yok yok.
O kadar olacak.
altı kilometrelik bir bayırımız vardı.
Evet.